Akaryakıta üst üste her gün zam yapıldığını söylemiştik. Peki akaryakıt pompa satış fiyatları neden bu kadar yükseliyor? Bu da akıllarda bir soru işareti bırakıyor. Artıştaki tek sebep savaştan dolayı yükselen ham petrol mü? İzleyelim efendim.
Nereye kadar gidecek? Onun da bileni bence dünyada şu anda yok. Zamlarını tetikleyen unsur biliyorsunuz bu Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Brent petrolün artmasından kaynaklı zamlara bizim ülkemize de pompaya, satışımıza yansıdı.
Önce kuruş kuruş geldi zamlar, sonra lira lira. Akaryakıt her gün zam üstüne zam görüyor. Son zamla ve gelecek yeni zamla birlikte benzin ve motorinin fiyatı artık 23 liraya doğru yol almış olacak.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası dünyada Brent petrolün varili yükseldi. Küresel petrol fiyatlarının artışı yurt içinde de doğrudan zam olarak pompaya yansıdı. Ancak pompa fiyatlarının bu kadar fahiş oranda artmasının tek nedeni dünyadaki petrol fiyatları değil.
Kurların artışı da tetikliyor, petrol fiyatının artışı da tetikliyor.
Çünkü 2008 yılında ham petrol fiyatı 145 dolar seviyelerindeyken benzinin ve motorinin litre fiyatı 3,5 lira seviyelerindeydi. 2011 yılında dünyada petrol fiyatı 126 dolarken de benzin 4 lira 15 kuruş, motorin de 3 lira 60 kuruş seviyelerindeydi. Geçen senenin Aralık ayında Türk lirası tarihinin en değersiz dönemine gerilediğinde de ham petrol 75 dolar civarındayken benzin ve motorinin litresi 11,5 lira seviyesindeydi.
Tabii kurun tabii ki etkisi var. Malum bu petrol fiyatı artmadan kurların artışında ciddi zamlar geldi.
Bugün Rusya-Ukrayna savaşından dolayı ham petrol fiyatı 128 dolar civarına yükselmiş durumda. Benzin ve motorin fiyatı ise 20 lirayı aşmış durumda. Gelecek zamla birlikte de 23 lirayı geçmiş olacak.
Tabii ki rahatlatır tüketiciyi. Yani 2 kuruş daha 2 lira eksik alır tüketici. Yani fiyat 2 lira daha düşer. Mutlaka bu da değil. Sorun şu, Brent petrolün düşmesi lazım. Dövizin yükselmemesi lazım. Bu savaşın bitmesi lazım.
Petrol fiyatı düşerken akaryakıt fiyatının artmasının temel nedeni kurlardaki artış. Kurlar bu kadar artmasaydı pompa fiyatları da bu kadar yükselmeyecekti.